Ay. Ay, patinaj yaptım. Ay!
Nihayet gelebildiniz.
Sarayın nakış odasından mutfağa, mutfaktan ahıra, ahırdan sarayın arka kapısına, bütün şehri ters yüz edip takip edilmediğimizden emin olana kadar dolana dolana gelebildik. Aa, sen değiştirdin mi bu odayı?
Yo.
Hı. Burada her şey yolunda mı? Kızlar nerede?
Her şey kontrolüm altında. Kimse yokluğunuzun farkında değil.
Hı. Başka önemli bir şey var mı?
Elçinin de söylediği gibi isyanı kontrol etmek adına farklı gruplardan sözcüler atandı. Sözcülerin çoğu işbirlikçilerimiz.
Hı.
İsyancılar arasından biz bu insanları istemiyoruz, bizim adımıza sözcülük edemezler diye mırın kırın edenler çıksa da sözleri laf kalabalığı arasında yitip gitti. Halk şimdilik ikna olmuş durumda.
Oh! Oh! İsyanın ateşi söndü desene.
Ayrıca birkaç mizansen ayarladık.
Hı.
Çekimlerin hepsini ben ayarladım. Kızlar da yardım etti elbette.
Hı.
Sözde pişmanlık duyan asiler devrimin yalan olduğunu, kandırıldıklarını dile getirip evlerine geri döneceklerini söylediler. Ayrıca kraliyet ordusunun elinden firar etmeye çalışan bir asinin öldürülme mizanseni de tamamladık. Bütün gazetelere yolladık. Neredeyse baskıya girmek üzeredir.
<laughs> Bravo, bravo. Sayın Elçi nerede kaldı?
Biraz sonra burada olacaklar. Kraliçe Hazretleri.
<laughs> Bu işin altından kalkabileceğini biliyordum Carmen. Elçi vasıtasıyla sana gönderdiğimiz ek bütçeden evin eksikliklerini tamamlayabildin mi?
Şenliklerimiz kusursuzca devam etmekte.
Bravo. Hadi sen git ve son projemizin detaylarıyla ilgilen. Herhalde gelmek üzerelerdir. Rahatsız edilmek istemiyorum.
Majesteleri.
Ay, ay. Eski alışkanlık, sarayda ne zamandır vuramıyordum. <laughs>
Ta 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 ta. Tarih üzerinde herkesin anlaştığı bir yalandır. Ve tarihi kazananlar yazar.
Kendi tarihinizi yazmaya hazır mısınız?
Sanırım zaferi kazandık.
Henüz değil bayım. Adınızı pembe rehbere hala yazdıramadınız.
Demek hala kimse çıkmadı.
Maalesef. Hiç kimse büyüleyici imgenizle kendi kimliğini unutma gereksinimini hissetmedi.
İmgemle ilgili çalışmalar devam etmekte. Bu sabah bana sunulan tasarı. Doğrusu söylemeye dilim varmıyor.
Acaba nedir?
Bana dev bir fallus olarak gözükmem öğütlendi.
Ne? Bunu mu önerdiler sana?
Eğer düzen koruyuculuğunu simgelemem gerekiyorsa...
Dev bir fallus dediniz, öyle değil mi?
Evet, hem de benim boyumda.
Gerçekleştirilmesi neredeyse imkansız.
Maketi görmek ister misiniz?
<laughs> Aceleci olmayın Sayın Emniyet Müdürü. Daha iyi fikirler mutlaka çıkacaktır karşınıza. <clears throat> İsyanla alakalı bilmemiz gereken bir şeyler var mı?
Gözlemlerimize göre Azizemizin hatırası çoktan sönmeye başladı. Birkaç resim sergisi ve şiir, Şantal'ın aziz hatırasını kurtarmaya yetmedi.
Oh!
Kurtarmaya soyunduğu kitlelerce başarısız devrim girişimi ona mal edildi. Fakat köşelerine sinen asileri yeniden sokaklara dökmek için artık tek bir kıvılcım yeter.
Ne? Ne diyorsunuz Emniyet Müdürü? Elçim, ne dediğinin farkında mısınız? O halde her şeye yeniden başlıyoruz.
Evet, yeniden.
Carmen, rahatsız edilmek istemediğimizi söylemiştim. Ne istiyorsun?
Affedersiniz, sizinle konuşmam gereken bir şey var efendim.
Söyle hadi. Yapma, gel şuraya. Hadi seni dinliyorum.
<laughs> Nasıl desem?
Hadi gel, saraydaki gibi alçak sesle konuşalım. Emin misin?
Evet efendim.
Şok şok şok. <laughs> Evet, hadi gidelim. Ben önden gideyim, kraliçeyim ya.
Kraliçenin ardından gidilmez.
Ama nereye gidiyor kraliçe?
Nakış işlemeye. Sayın Kraliçe nakış işliyor. Sayın Kraliçe nakış işlemiyor. Bu nakaratı daha önce duymuş muydunuz?
Peki dışarıda neler oluyor?
Sizin dışarısı diye adlandırdığınız şeye biz ne kadar esrarengiz geliyorsa dışarısı da bize o kadar esrarengiz geliyor.
Bak, söyle.
Kraliçe ıraklaştığında, gözden kaybolduğunda, öldüğünde kavuşur gerçeğine. Ama hiç merak etmeyin. Sizin adınız pembe kaplı deftere geçtiği zaman hiçbir sorunumuz kalmayacak.
Bakın kraliçenin canı tehlikedeyse bunu bilmek zorundayım.
Merak etmeyin. Önce imajınızı ölümsüzleştireceğiz. Bir hayal edin Sayın Emniyet Müdürü. Görüyor musunuz?
Görüyorum.
İşte o sizsiniz.
Öyle mi? Son umut ben miyim yani?
George! George! Ay, duramayacağım. Başardık.
Nasıl?
Başardık.
Ne zaman? Şimdi şu anda mı?
Evet, şimdi salonda.
Kandırıyorsun beni, ben bir şey duymadım. O halde doğru bu. Literatüre geçtim ben. İyice emin misiniz?
Ah, tabii tabii, hazırlıkları Carmen yapmıştı. Senin için yaptırdığımız özel mezar odasını aldırdım. Hadi ne duruyoruz, izleyelim.
Hadi izleyelim.